Ee, İmam hatiplerin, yani Diyanet'in adadığı İmam hatiplerin arkasında namaz kılınmaz diyorlar. Verilen maaşlar içinde Müslüman olmayanların vergi verdiği için mi? Görüşünüz nedir onu merak ediyorum demiş hocam.
Allah ıslah etsin bunu söyleyen kardeşlerimizi.
Evet.
Ya gerçekten imamlarımıza devlet maaş vermemiş olsa, mahalledeki mesela namaz imam arkasında kılmaz diyenler geçip beş vakit cemaat önünde imamlık yapabilecek mi?
Birbirlerine girerler hocam.
Evet. Ya Hazreti Ömer Efendimizin teravih namazıyla alakalı ümmetin birliği farz ama teravih namazı sünnet diyerek camide namaz kılmayı yasaklıyor ya. Şimdi böyle fitne çıkartan kardeşlerimiz var. E mübarekler, yani imamın maaşı böyle kötü yerlerden gelen paralarla veriliyor da hastaneler, hastalandığın zaman gittiğin doktor, hemşire bunlar maaş nereden alıyor? Senin güvenliğini sağlayan polis nereden maaş alıyor? Asker nereden maaş alıyor? Onlardan hizmet alıyorsun. Yol hizmetini alıyorsun, hastane hizmetini alıyorsun. Ama camiye geldiği zaman şeytan oradan insanları o imamın arkasında namaz olmaz, dön geriye diyorlar.
Her şeyden, devletin her şeyinden yararlanıyor diyorsunuz hocam.
Ya böyle diyen tanıdıklarım var. E Y T çıktığı zaman herkes önce gittiler. Emekli oldular ya. Ya diyorum hani bu devletin maaşı bana haramdı, size helal mi oldu bir dakikada, ne oldu?
Ya.
Maalesef böyle çok e, yanlış anlayışla eğer arkadaşlar var. Rabbim hidayet versin. Rabbim akıl feraset versin ya. Yani bunlar
Hocam ahir zamandayız. Hele hele bu zamanda. Ümmetin içine çok e, tefrikalar, çok fitneler sokuluyor. Bu, bu ahir zamanda ya herkes sosyal medyada alim, herkes hoca, herkes kameraman karşısına geçip konuşuyor değil mi hocam?
birlik olmamız gereken bir zaman ya. Ya maalesef.